Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü yayın ne yazık ki bir canlı yayın olamadı şartlarımdan dolayı arkadaşlar, ama yine de bir güncelleme yapmam gerekiyor. Özellikle haftanın son günü haftalık kapanışı konuşacağız. Dün yaşanan yukarı yönlü hareketi konuşacağız ve de bana göre son derece önemli bir adım var A B D tarafında, onu konuşacağız. Hemen içeriğimize başlıyoruz. Kripto para piyasa değerimizin dünden gelen hareketlerle beraber yüzde beş buçuk civarında arttığını görüyoruz. iki buçuk trilyona kadar çıktığımızı görüyoruz. Bitcoin'de ise bir trilyon dolar E, sınırlarına tekrardan dayanıyoruz. bir trilyon dolar uzunca bir müddet direnç olmuştu. Sonrasında uzunca bir müddet destek olmuştu. Yine bu son düşüşlerle beraber direnç oldu. Bitcoin'i her zaman bir trilyon doların üstünde görmek istiyoruz. Şu anda dokuz yüz yetmiş milyar dolarlar civarında. Ethereum'un piyasa değerinin ise dört yüz doksan milyar dolar civarında olduğunu ve çok daha kuvvetli bir toparlanma içinde olduğunu görüyoruz Ethereum'un. Ethereum'da da beş yüz milyar doların üstünde bir piyasa değeri, her zaman görmek istediğimiz bir şey bildiğiniz üzere. Şimdi gelelim teknik analiz tarafımıza arkadaşlar. Teknik analizde aslına bakarsanız farklı söyleyebileceğim bir şey yok. Dün hatırlayacağınız üzere tam bu trendin üstünde hareket ettiğimiz ama trendi kırdığımızı söylememizin mümkün olmadığını söylemiştik dünkü tabloya bakınca arkadaşlar. Ama dün yukarı yönlü gün içinde bizim videomuzdan sonra akşam üstü, akşam saatlerine doğru sert bir hareket geldi. Bu güzel bir hareket. Neden? Çünkü bizi şu anda yirmi bir E M A'nın, ki yirmi bir E M A ve elli beş E M A, şu mor çizgi ve yeşil çizgi biliyorsunuz benim kısa vadeli trend göstergesi olarak çok fazla faydalandığım indikatörler. yirmi bir E M A'nın üstündeyiz. Halen elli beş E M A'nın altındayız ama dolayısıyla yirmi bir E M A an itibariyle artık bizim için bir destek ki hemen hemen nerelere denk geliyor dostlar, onu da sizlere söyleyeyim. kırk dokuz bin dokuz yüz kırk seviyesine denk geliyor. kırk dokuz bin dokuz yüz kırk şu anda an itibariyle bugün bir aşağı yönlü hareket olursa ilk karşılaşacağımız destek olacak ki böyle bir şey olursa iyi olur. Bugünün kapanışı burayı mesela denese ve üstünde kapanış yapsa daha da böyle teyit etmiş olacaktır bu yirmi bir E M A'yı kırdığını. Ama burayı denemeden de şu haliyle bile günlük kapanış gelse iki gün üst üste kapandığı için daha kuvvetli bir teyit olacaktır yirmi bir E M A açısından. Dolayısıyla ilk desteğimiz burası. İlk karşılaşacağımız direnç de elli beş E M A olacak. O da elli iki bin dokuz yüz seviyesine denk geliyor an itibariyle. Arkadaşlar buranın ben bir sürü dirençten oluştuğunu sizlere söylemiştim. Burada yukarı yönlü hareket içinde hem fundamental anlamda neler görmemiz gerekir ondan sizlere bahsetmiştim.
hem de teknik anlamda neler görmemiz gerekir demiştim. Teknik anlamda söylediğim şuydu: yukarı yönlü bu trendi kıracak bir hareketin hacimli olması gerektiğini isteyeceğimizi söylemiştik. Dünkü harekette ama böyle bir hacim görmüyoruz gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şuradaki e, falling wedge'in kırılmasındaki yaratılan hacimden daha bile az bir hacimle karşı karşıyayız burada arkadaşlar. Dolayısıyla hacim bu hareketi desteklemiyor. Ama tabii şöyle de bir gerçek var e, hacimle alakalı. E, şu anda e, Batı dünyasında şeyler devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz tatillere girildi. Tatiller devam ediyor. Dolayısıyla tatil dönemlerinde de piyasada e, likidasyon azaldığından hacimler de azalıyor. Bu bununla alakalı bir şey olabilir. Ama öyle ya da böyle an itibariyle bu dirençleri kırdık. Alçalan trendimizi kırdık. yirmi bir E M A'nın üstüne kendimizi attık. Bunlar olumlu şeyler. Bunları inkar edebilmek mümkün değil. Üstümüzde karşılaşacağımız ilk direnç şimdi söylediğim gibi elli beş E M A olacak. elli iki bin dokuz yüz seviyesi ve onun hemen üstündeki elli üç bin beş yüz seviyesine denk gelen paralel direncimiz olacak. İlk karşılaşacağımız dirençler bunlar ama dediğim gibi burada dirençten bol bir şey yok arkadaşlar. Onun hemen üstünde elli beş bin üç yüz seviyesinde Fibonacci sıfır beş var. Onun birazcık üstüne denk gelen şu dört Aralık'ta kırdığımız trend hattımız var. Şu sarı olan, o da direnç olarak çalışacaktır. E, buraları denememiz durumda. Zaten mesela bugün yarın denesek hemen hemen bu trend hattıyla Fibonacci sıfır nokta beş aynı seviyelere denk geliyor. Onun üstünde elli dokuz bin üç yüz var, elli sekiz bin beş yüz var. Golden Pocket olarak ki nitekim burası aynı zamanda da bir trend direnci. Ee, şurada V P V R'da da baktığımızda bunu görüyoruz. Görüyorsunuz burası çok fazla trading yapıldığı için direnç olarak karşımıza çıkıyor. Ee, V P V R'da da tam Fibonacci sıfır beş ile Fibonacci Golden Pocket arasında bir direnç, e, oluşturabilecek iğneler var. Dolayısıyla üstümüz hep söylediğim gibi, geçen haftadan beri sürekli söylediğim gibi, e, dirençlerle dolu. Ama burada asıl önemsediğim şey olarak hep söylediğim şey yine haftalık kapanış olacak arkadaşlar. Haftalık kapanışta şu anda, e, geçen haftayı biliyorsunuz elli haftalık hareketli ortalamanın altında kapatmıştık. Bu hafta elli haftalık hareketli ortalamanın en azından an itibariyle üstündeyiz. Çünkü o kırk yedi bin dokuz yüz altmış üç seviyesine denk geliyor. E, benim stratejimde bir değişiklik yok. Eğer bu haftayı kırk yedi bin dokuz yüz altmış üç seviyesinin üstünde bir yerlerde kırk sekiz bin kırk dokuz bin seviyelerinde kapatır isek ben şurada tamamen nakde çıktığımı söylemiştim. Burada yüzde elli nakde çıktığımı söylemiştim. Burada tamamen nakde çıktığımı söylemiştim. Şu anda o naktimle eğer kırk sekiz kırk dokuz bantlarında bir haftalık kapanış gelirse yüzde yirmi beş ile mal alıp yerine koyacağım. Eğer elli bir bin seviyelerinde, yani burada elli bin yedi yüz elli bir bin demek mümkün ama elli bir bini baz almak daha gerçekçi olacaktır. elli bir bin seviyelerinde bir haftalık kapanış gelirse bu trendi tekrardan kazanacağım için Mart'tan gelen trendi tekrardan kazanacağım için burada böyle bir şey olursa bu haftalık kapanış yüzde ellisini tekrardan malımın yerine koyacağım. Burada hep söyledim sizlere, nakde geçtiğimde sürekli bunu söyledim. Benim açımdan burada yüksek maliyetle mal almak önemli bir şey değil ki zaten altcoin'lerde öyle çok çok büyük de bir hareketler görmedik. Çünkü büyük oranda burada sattığım spot mallarım altcoin'lerdi. E, altcoin'lerde büyük büyük bir hareket görmediğimiz için çok da büyük bir kaybım olacağını düşünmüyorum. E, B T C tarafında bir kaybım olur. O da çok önemli değil. Buradaki risk yönetimimi daha çok önemsediğimi defalarca söyledim. Olur da elli üç bin yüz otuzun üstünde, yani yirmi haftalık hareketli ortalamanın üstünde bu haftayı kapatırsak şahane olur. Evet, daha maliyetli bir şekilde alırım ama burada sattığım bütün mallarımı, spot pozisyondaki bütün mallarımı, B T C, altcoin, E T H hepsini burada alıp tekrardan yerine koyarım arkadaşlar ve yeni bir zirve beklerim. O vakte kadar böyle kademeli alımlar yapacağım haftalık kapanışa göre. Pazartesi günü sizlere de ne yaptığımı aktaracağım. Yani ne kadarlık aldım e, şeklinde bilgilendirme yapacağım. Şurada önemli bir detay var. Hatırlayacağınız üzere şurada arkadaşlar e, fiyat tarafındaki yükselen trendin altında bir kapanış geldiğini ama R S I'da, R S I'da Mart'tan gelen bir yükselen trend vardı. Onun halen üstünde olduğumuzu söylemiştik. Bunun pozitif olduğunu söylemiştik. Dikkat ederseniz bakın tam olarak R S I desteğinden destek bulduk burada. Bu da güzel bir işaret arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu da bana güven veriyor. Ama dediğim gibi kararlarımı hep yaptığım gibi haftalık kapanış üzerinden vereceğim. Onu da söylemiş olayım tekrardan. Şimdi dönelim birazcık Ethereum'u konuşalım dostlar. Ee, <clears throat> pardon. Şu hacmi de kapatalım şimdilik. Evet. Ethereum'dan neden dominansı kadar geldik? Evet, Ethereum'dan bahsedeceğim. Ethereum'da arkadaşlar şurada dört bin seviyesinde bunda bir güncelleme yaptım. dört bin yirmi yedi üç bin dokuz yüz doksan beş şeklinde düz dört bin bakıyordum. Bunun üstündeyiz. Günlük kapanışımız burada geldi. E M A'lar tarafında bir dirençle karşılaşıyoruz. Bakın dikkat ederseniz elli beş E M A'nın tam sınırında kapatmışız dirençten dolayı. Bu olumlu bir şey. Bugün de yirmi bir E M A'yı denemişiz. Şu anda üstündeyiz. An itibariyle bu iki E M A'nın da üstünde bir kapanış gelmesi durumunda ki burada seviye olarak kırk yani dört bin yüzün üstünde bir kapanış gelmesi durumunda Ethereum'da izleyeceğim hedef şu alçalan trend olacak. Bugün yarın denenmesi durumunda dört bin dört yüz yirmi seviyelerine denk geliyor arkadaşlar. Ethereum yine B T C'den daha kuvvetli gözüküyor ama onu söyleyeyim. Bakın dikkat ederseniz B T C'den önce E M A'ların üstüne kendini atabilmiş durumda. Bu zaten Ethereum'un daha kuvvetli olması dominansta da gözüküyor. Sadece Ethereum değil, altcoin'lerde de gözüküyor. Yani bu toparlanmada altcoin'lerin daha kuvvetli bir şekilde toparlanmasından dolayı Dominans düşmeye devam ediyor. Bu biliyorsunuz, belki bana kızan arkadaşlar var. Şu andaki altcoin hareketliliklerinin aksine bir şey söylediğimi düşünerek kızıyorlar. Haklı olabilirler. Ama ben açıkçası gerçek bir altcoin rallisi görmek istiyorsak önce dominansın yükselmesi gereğine inananlardanım biliyorsunuz. Bunun da B T C'nin yukarı yönlü hareketleriyle, mesela bu haftanın kapanışını keşke en azından şu trendin üstünde yapsak. Hatta ve hatta elli üç bin yüzün üstünde, yani yirmi haftalık hareketli ortalamanın üstünde yapıp çok kuvvetli bir Bitcoin hareketliliği başlasa da dominans da onunla beraber yükselse, bu esnada altlar baskılanacak. Hep söylediğim gibi altlar kenarda bekleyecek ama ne kadar yukarıya giderse bu dominans o kadar sert aşağıya düşeceği için işte o kadar büyük bir altcoin rallisini o zaman yaşayacağız arkadaşlar. O yüzden hep söylüyorum, hep de söylemeye devam edeceğim. Önce B T C'nin piyasaya güven vermesi, B T C'nin dominansı yükseltmesi lazım ki altcoin'lerde B T C durulduğunda gerçek bir rally'den bahsedebilelim. Şimdi birazcık temel analize gelelim. Olumlu bir gelişme var. Şöyle ki algı açısından olumlu bir gelişme var. Sentiment verilerine göre ağırlıklı algı diye bir metrikleri var. O uzunca bir zamandır negatifteydi. Şu anda pozitife döndü. Yani yatırımcılar büyük oranda şu anda artık fiyatın, piyasanın toparlandığına inanmaya devam ediyorlar. Bu uzunca bir müddet dediğim gibi negatifteydi. Bunun direkt pozitife geçmesi zamanlarında da fiyatta genelde pozitif hareketler görürüz. Bunun çok pozitif olması da iyi değil, çok negatif olması da iyi değil. Şu anda en azından bu anlamda bir denge söz konusu. Şimdi dünkü harekete gelelim. Kripto mevsimi Kerem bizim takım arkadaşımız biliyorsunuz. Kendisiyle hatta dün akşam bir program yaptık. Dün akşam yaptığımız programda da ne on-chain tarafında ne borsalar tarafında böyle hani bize yol gösterecek, yön gösterecek böyle majör değişiklikler, gelişmeler olmadığını söylemiştik. E, ama şöyle bir şey olmuş. Bu sabah paylaştığı verilerden anladığımız kadarıyla bu hareket, yani dün yaşanan şu yukarı yönlü hareketin sebep olarak short tasfiyesi olduğunu söylemiş Kerem. Özellikle F T X, Bybit ve Binance gibi özellikle perakende yatırımcının işlem yaptığı yerlerde bu shortların tasfiye edilmesiyle yukarı yönlü bir hareket olduğunu söylemiş. Ama hem benim bu videolarımda anlattığım hem de kendisiyle müşterek yayınlarda ifade ettiğimiz gibi şöyle bir şey vardı. Özellikle funding rate tarafında biz bir negatiflik görmek istiyorduk ki short pozisyonların yüksek olduğunu düşünelim. Öyle bir şey yoktu. Dün akşam programımızı yaparken de böyle bir şey yoktu. Ama ufacık bir değişiklik bile gerçekten e, yönde e, böyle hemen bir tepki olarak karşımıza çıkıyor fiyatta. Neden? Çünkü kaldıraç oranları yüksekti. Neden? Açık pozisyonlar yüksekti ama funding rate'de dengeli bir alandaydık. Funding rate'de ise bakın dikkat ederseniz halen daha sıfır seviyelerindeyiz. Yani herhangi bir tarafta diğerine karşı bir baskı yok ama Dün akşam funding rate'te bir yük aşağı yönlü bir kırılma var, görüyorsunuz şurada ve onunla aynı paralellikte bir fiyat hareketi görüyoruz gördüğünüz üzere. Yani ufacık bir funding rate'te aşağı doğru dönme, yani short pozisyonların ufacık bir artması bile bu açık pozisyon ve kaldıraç oranlarından dolayı, yani ufak pozisyonlar ama kaldıraç oranları çok yüksek pozisyonlar olduğu için stoplara çabuk geldiği için tasfiye yaratıldığından yukarı doğru fiyatı atıyor arkadaşlar. Dün yaşadığımız aslına bakarsanız böyle bir şey. Çünkü bunun dışında yorum yapabilecek bir şeyimiz yok. Çünkü ne borsalara giren ciddi bir şey var. Yani dünkü hareketten önce ne öncesinde işte borsalara giren bir miktar Bitcoin var. Ne başka parametrelerde böyle ekstrem bir hareket var. Teknik anlamda sadece trendin üstündeydik. Trendde kalmaya çalışıyorduk. E, teknikte de baktığımızda ilk bahsettiğim gibi bir hacim söz konusu değil. Dolayısıyla bu hareketin sebebi sadece bu olabilir diye düşünüyorum. Ben ama halen de aynı yerdeyim. Bu alanlardan ben şu alandan, şu, şu anda yeşil gözüküyor. Bunu bir kırmızı yapayım arkadaşlar. Şu alandan, yani hemen hemen altmış bin ile şu anda bulunduğumuz yer işte elli bir bin seviyeleri, bu alanın son derece kuvvetli dirençler olduğunu düşünüyorum ama haftalık tarafında bunu söylemeyi unuttum. Haftalıkta yani bu üstümüzdeki dirençler baki olsa da önümüzdeki haftada konuşacak olsam da haftalıkta bu planıma uyacağım arkadaşlar. Haftalık kapanışı ben buradaki dirençlerden daha çok önemsiyorum, onu söyleyeyim, ama bu dirençler halen daha benim açımdan geçerliliğini koruyorlar. Onu da söylemiş olayım sizlere. E, teknikte bir tane daha gelişme vardı, söylemek istiyordum, onu da atlamadan bahsedeyim. Ichimoku Cloud'un tekrardan içine girmiş durumdayız. Dolayısıyla bunun altı da e, aynı yirmi bir E M A gibi, yirmi bir E M A gibi hemen hemen aynı seviyelerde, yani kırk dokuz bin dokuz yüz seviyelerini desteğe çevirmiş durumda bu Cloud'un alt kısmı arkadaşlar. Evet, şimdi temel analizle devam edelim. Bir, bir tane şeyden daha bahsetmiyoruz. Bugün mesela bir gelişme var arkadaşlar. Bunun önemli olduğunu ve negatif olduğunu düşünüyorum. E, net flow'lara baktığımızda, yani borsalara giren Bitcoin miktarı ile çıkan Bitcoin miktarı arasındaki oran, eğer bu yukarı yönlü hareket ettiyse bu giren Bitcoin miktarının daha çok olduğu anlamına geliyor. Ne kadar uzunsa uç o kadar önemli. E, dünden önceki günde çıkış miktarında bir şey vardı. Biz hatta bunu e, şeyle beraber, Kerem'le birlikte konuştuk. Bunun borsaların içindeki bir hareket olmasının daha muhtemel olduğunu Kerem de söylemişti. Ama bugünkü veride baktık, öncesinde Kerem'le de konuştum bu yayın öncesinde. Bu borsa içi bir hareket gibi gözükmüyor. Dolayısıyla bunu ciddiye almamız gerekiyor. Yani ciddi bir Bitcoin girişi olmuş borsalar arkadaşlar. Bitcoin girişleri de yani hemen girdiği gibi fiyatta bir baskı yaratacak diye bir şey yok. Ama girmesini genel itibariyle fiyat üstünde baskı yaratacak bir Faktör olarak ifade ediyoruz. Ama bunu, bu veriyi destekleyen bir şey daha var. O da Whale Ratio. CryptoQuant'ın bir metriği bu arkadaşlar. Son derece önemli bir metrik. Ee, balinaların aktivasyonlarını ortaya koyuyor. Yani balinalar borsalarda ne kadar aktif olursa o kadar satış üzerinden baskı oluyor. Satış şeklinde bir baskı oluyor. Burada bakın bu mavinin yükselmesinden sonra dikkat ederseniz bakın şurada mesela yirmi yirmi bir Şubat'ta bakın yükselmiş, düzeltme gelmiş. on üç Mart'ta yükselmiş, düzeltme gelmiş. İşte şurada on dokuz Haziran'da yükselmiş, düzeltme gelmiş. Şurada yükselmiş, kısa vadeli bir düzeltme gelmiş dipte olduğumuz için. Ama şurada mesela yükselmiş, tekrardan düzeltme gelmiş. Burada yükselmiş, çok kısa bir düzeltme gelmiş. Yani her zaman böyle devasa düzeltmelere sebep olmuyor ama özellikle şu seviyenin, yani şu bandın üstü gerçekten problem yaratıyor arkadaşlar. Ne o band? sıfır yetmişin üstü. Şu anda sıfır yetmiş dört seviyelerindeyiz. Dolayısıyla bu tecrübelere bakınca burada hem de net flow'da bir pozitif yönde artış olduğu için, bu da onu teyit ettiği için burada baskı yaratabilecek bir faktör olabilir. Nitekim on-chain tarafında da hatırlayacağınız üzere buradaki dirençleri konuşurken teknikle beraber ellinin üstünde çok ciddi bir şekilde Bitcoin maliyeti yapıldığı için burada bir baskı faktörü olarak konuşabileceğimizi söylemiştik arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Haftalık kapanışı bu detayların hepsinden daha çok önemsiyorum. Haftalık kapanış doğrultusunda stratejimde bir değişiklik yok. Ee, ama e, gerçekten problemli direnç alanlarının destek alanlarından teknik anlamda daha kuvvetli olduğu bir alandayız. Bunu aşabilmemiz için neye ihtiyacımız var? Bunu aşabilmemiz için kaldıraç oranı yüksek kalmalı, açık pozisyonlar yükselmeli ama şu funding rate negatife dönmeli. Bu bize artık tamamen yatırımcıların büyük oranda short tarafında olduğunu, dolayısıyla bu short tarafında olmasıyla beraber de yukarı tasfiyelerle yukarı gitmemiz anlamına geliyor arkadaşlar. Ama şu anda öyle bir durum yok. Ee, önemli bir haber var, uzman coin aracılığıyla aktaracağım. A B D'li Senatör Lummis'ten kripto para regülatörü hamlesi. Nedir bu? Bir kere Lummis en büyük Bitcoin destekçilerinden biri, bir Bitcoin boğası. Kendi yatırımları da var biliyorsunuz. A B D'nin de Wyoming eyaletinin senatörü. E, kripto para regülatörü için bir adım atıyor. Bir yasa teklifine gidecekmiş. Coindesk'in Senatör Lummis'in üst düzey yardımcılarından birine dayandırdığı haberine göre Lummis önümüzdeki yıl kapsamlı bir dijital varlık politikası kanun teklifinin bir parçası olarak kripto paralar için düzenleyici bir kurum oluşturma konusunda kongreye başvuracak. Yani muhtemelen S E C'nin altında başka bir kurum, tek işi bu olacak. Özellikle regülasyonlar tarafında son derece mantıklı ve önemli bir adım olduğunu ve bu S E C tarafındaki işlerin uzaması sürecinde son derece pozitif etkileyecek bir adım olduğunu düşünüyorum. Bakalım detayları geldikçe sizlerle paylaşacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Birazcık uzunca bir video oldu. Genelde biliyorsunuz Cuma günleri veya pazartesi günleri biraz daha uzun oluyor videolarım. Çünkü haftalık kapanış üzerinden, strateji üzerinden, gelişmeler üzerinden konuşuyoruz. Bugün de birazcık böyle oldu. Pazartesi daha kısa bir şekilde canlı yayında görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın.